Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu dersimde size element selektörden bahsedeceğim. Bu element selektör, selektör dediğim şey aslında belirleyici demek arkadaşlar. Size bu siteden daha önceden bahsetmiştim W üç School'dan. Burada H T M L videolarında W üç School'dan şurada H T M L kısmından bunları size ne olduğundan tek tek bahsetmiştim. Şimdi C S S kısmına geliyorum. Selectors bölümü var. Şöyle bir tıkladığımız zaman bunu Google çeviricide açtığımız zaman arkadaşlar bu selektörleri Google çeviride açtığımız zaman seçiciler olarak geçiyor arkadaşlar. Selektör seçici. Şimdi seçici ne demek diyorsunuz hocam? Ben size arkadaşlar bu aşağı indiğimiz zaman bu sitede şurada bir bölüm var. All C S S Simple Selector, yani temel C S S, e, seçicileri. I D'den bahsettim, class'tan bahsettim ve şu an element class. Şimdi burada ne yazıyor? Diyor ki, e, class ile tüm elementlerin sadece P elementi ile kullanırsan diyor ki tüm elementler seçilir diyor. Tıklayalım, kullanılanla bahsediyor zaten. P intro dersem eğer böyle bir element. Şimdi ben size hemen geliyorum. C S S klasörün üzerine tıklayıp yeni bir klasör oluşturuyorum. beş element selector. Geliyorum. Üzerine bir tane dosya oluşturuyorum. Hemen index nokta H T M L. Bir tane de klasörün üzerine yine seçiliyken tıklıyorum ve yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmini de stil nokta C S S diyorum. Ünlem ile tüm temel H T M L taglarımızı getiriyoruz ve şuraya bir şey yazıyorduk bizler. Ne yazıyorduk? Link rel style sheet dosyamız ve bu stil dosyamızın yolunu belirtiyorduk. Stil nokta C S S diyorum. Şimdi arkadaşlar ben geliyorum. Element selectörle ilgili şu title'ımızı hemen diğer derslerde değiştirmeyi unuttuk galiba. Element selectör seçicisi, seçicileri diyelim. Daha aslında ben bunu C S S derslerimde anlatıyorum ama bunun element selector olduğunu bilerek söylemedim arkadaşlar. Şimdi ben geliyorum. Bir tane P tagı oluşturuyorum. Body'nin içerisinde bir tane P tagı oluşturuyorum. Diyorum ki bu bir paragraf satırıdır. Bunu kopyaladım. Birkaç tane oluşturacağım şöyle. Bu iki paragraf, üç, dört, hatta şunu da bir yapalım. Geliyorum, live server'ımı çalıştırıyorum. Evet, buraya geldi bizim yazdığımız P satırları. Şimdi arkadaşlar element selector dediğimiz olay şu. Ben gelip eğer P deyip Burası içerisinde color'ını brown dersem font size'ını font size'ını otuz piksel yazıyorum ve kaydediyorum. Element Selectör dediğimiz olay tüm P elementlerini, bakın tüm P elementlerini şuradaki yazılan stillere göre değiştir diyorum. Yani color'ını brown yap, font size'ını ise otuz piksel yap dedim. Ama tüm P satırları için. Bu element selector veya element seçicileri ya da belirleyiciler dediğimiz olay H T M L element türünün tamamını, şuradaki tamamını hedef almak için kullanılır. Yani tamamını etkilemek için kullanılır. Bu seçici dediğimiz olay H T M L dokümanında belirtilen element türündeki tüm elementlere, bakın tüm elementler yani tüm P elementlerine aynı stili uygular. C S S'i açayım. Şurada yazdığım, mesela ne yazmışım? H bir demişim. Bu bir element selektörüdür arkadaşlar. Yani tüm H biri etkile demektir bu. Class'taki gibi sadece orada yazan class'ı değil ama H birde olan, yani şurada şurada H bir olan hepsini ne yap diyorum? Şuradaki stil dosyasına göre yap diyorum. Şuradaki H bir stilini. İşte benim burada element selektörde anlattığım olay, şuraya yazdığım P tagının içerisindeki tüm işlemleri body içerisinde yer alan tüm P satırlarına uygula demektir. Biz buna element selektör diyoruz. Ha, bunun haricinde yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. Şurada C S S temel selektörlere baktığım zaman yıldız da var. Bunları bir sonraki derslerde anlatacağım. Şu an anlatmayacağım. Benim anlattığım size şu element yazıyor, P yazıyor. Tüm P elementlerinin seçicileri şeklinde seçer yani anlamında. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.